Kahramanmaraş H G Hospital'dan Doktor Murat Avşar, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere KOAH'la ilgili bilgi vermek istiyorum. KOAH'ın önce bir açılımını yapmak istiyorum. KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığının baş harflerinden oluşmaktadır. Kronik müzmün süregen, obstrüktif tıkayıcı demek. Yani müzmün tıkayıcı akciğer hastalığı. Peki e, KOAH'ın nerenin hastalığıdır? Hangi organ, organın nereleriyle ilgilidir? KOAH e, kronik bronşit oluşumuna neden oluyor. E, sigara gibi, kirli havaya maruziyet gibi durumlarda e, kronik bronşit oluşuyor ve e, ayrıca e, akciğerin parankimi dediğimiz, alveol dediğimiz keselerin tahribatına neden oluyor. Yani bu akciğer parankimin tahribatına amfizem diyoruz. E, bronşlardaki tahribata da kronik bronşit diyoruz. Yani KOAH kronik bronşit artı amfizemden oluşan bir durum. Peki sebepleri nelerdir? Sebeplerinde yüzde doksan sigara sorumludur. Buraya özellikle vurgu yapmak istiyorum. KOAH'ın yüzde doksanında sigara sorumludur. Buna ilave olarak puro, nargile gibi organik ve inorganik kimyasallara maruziyet gibi durumlarda ve tezek dumanla maruziyette KOAH'a neden olabilmektedir. Ama burada en önemlisi yüzde doksan sigaradır. Peki dünyada ne kadar nüfusu etkiliyor? Dünyada dört yüz milyon hasta vardır. Dünyada dört yüz milyon hasta. Türkiye'nin payına düşen dört milyon KOAH hastası olmasıdır. Peki ölüm sayılarına bakacak olursak bir yılda dünyada yedi milyon ölüme neden olmaktadır KOAH. E peki Türkiye'de nedir durum? Türkiye'de üç yüz bin ölüme neden olmaktadır. Yani ben her zaman hastalarıma anlatırken de bir benzetme yaparım. Bir uçak üç yüz kişi alır. Yani yılda bin tane uçak düşüyor ve hiç kimse bunu umursamıyor. Bu kadar ciddi bir durum. Ee, biz bunu ne zaman e, farkına varıyoruz? kırk yaşın üstündeki hastalarım, kişilerde eğer nefes darlığı, hırıltı, öksürük gibi durumlar görülüyorsa biz orada sigara da varsa öyküsünde KOAH'tan şüphe ediyoruz. Yani kırk yaş üstü her beş kişiden birinde KOAH tespit etmekteyiz.
Ve dünyadaki ölüm sıralamasına baktığımızda da hastalıklar arasında üçüncü sırada yer almaktadır. Peki KOAH'ın belirtilerine biraz e, vurgu yapmak istiyorum. kırk yaşını geçmiş ve e, sigara içen kişilerde e, sürekli öksürükten, balgamdan yakınıyorsa, sabah kalktığında sürekli balgam çıkarıyorsa ve e, yürürken hareket sırasında nefes darlığı oluyorsa ve hırıltılı solunum şu şekilde <laughs> şeklinde bir hırıltı duyuyorsa işte o zaman biz hastadan KOAH'tan e, şüphe ediyoruz. Peki nasıl tanı konuyor KOAH'ın tanısı? KOAH'ın tanısı solunum testiyle konmaktadır. Yani o yüzden biz diyoruz ki kırk yaşını geçtiniz ve sigara içiyorsanız illaki solunum testi yaptırın. KOAH'ınız var mı bunu erkenden farkına varın. Aksi takdirde farkına varılmazsa hasta elli yaş civarında bize e, solunum kapasitesi çok düşmüş, solunum fonksiyon testi çok düşmüş olarak gelmekte. Ama şöyle bir durum var. Biz hastayı rahatlatmak için tedavi veriyoruz. Fakat akciğer fonksiyonlarına kaybettiklerini geri alamıyoruz. E, o zaman ne yapıyoruz? KOAH tedavisi başlıyoruz hastaya. E, şöyle bir durum da var. Bazen e, genetik durumla da karşılaşıyoruz KOAH'ta. Eğer kırk yaşın altında KOAH görülüyorsa o zaman e, genetik durumlarda göz önüne alabiliyoruz. Ona göre de araştırmalar yapıyoruz. Yani özetle şunu demek istiyorum. Eğer sigara içiyorsanız ve e, kırk yaşına da gelmişseniz illaki solunum testi yaptırın, KOAH'ı erkenden farkına varın.